Merhaba arkadaşlar, e, yeni mod tanıtım videosuna hoş geldiniz. E, mod tanıtımlarının yeni bir bölümündeyiz işte. E, bu mod bayağı güzel bir mod yine. Yalnız böyle işe yarar veya kullanılabilir, böyle işinizi kolaylaştır-, kolaylaştıracak bir mod değil. E, tamamen başka bir dünyaya götürüyor bizi. Bazı şeyler yapıyorsunuz, işte bir portal yapıyorsunuz. E, Nether'a gider gibi başka bir dünyaya gidiyorsunuz. E, ama birazdan anlatacağım, daha da hoşunuza gidecek. Nether'dan daha güzel yani. Şunları şöyle kıralım. Çok göz zevkimi bozuyor onlar orada. Her neyse, hemen başlayalım. Ee, şimdi öbür tarafa gitmek için <laughs> öbür tarafa gitmek için yalnız ee, bu ve bu gerekli. İşte, e, bu elimdeki Flint and Diamond. Flint and Steel değil de Flint and Diamond. Yani, e, bu bu şekilde yapılıyor. Diamond'ı bu şekilde koyarsanız, yani şöyle de göstereyim. Bir dakika. Heh. Diamond'ı böyle, Flint'i böyle koyarsanız bunu elde edersiniz. Burada gösterdim aynı şekilde. Ee, onun dışında bir de bu lazım. Snowy Obsidian. Yani bildiğiniz obsidian taşı ama, e, s-, yani karlı şekli. Üstüne kar kaplamışlar. Ee, bu da dört tane böyle şey kar küresi koyacaksınız. Ee, ortaya da bir tane obsidian koyacaksınız. Biz, size bunu verecek. Snowy Obsidian'ı verecek. Ee, her neyse gidelim uzatmadan. Bunu böyle diziyorsunuz. Böyle arası iki boşluk, bir iki. A-, alta şöyle iki tane koyacaksınız. Buradan böyle bir, iki, üç, dört tane çıkacaksınız. Buradan da dört tane çıkacaksınız. Burayı birleştireceksiniz. Ve son olarak bunu böyle yakacaksınız. Ananı, ne ses çıktı lan öyle oradan. Neyse hadi bakalım. Gidiyoruz. Evet, yukarı bir şey geldi. Cold Night diye. Hı. Geldik. Ben daha önce de geldim tabii buraya. Işıklandırma falan yapmaya çalıştım. Ee, şimdi Game Mode sıfırı aldığımda bazı değişiklikler olacak ekranda. Mesela göstereyim Game Mode sıfır diye. Hı. Gördüğünüz gibi sağ üstte, bu arada biraz oyun arada takılıyor. Gördüğünüz gibi chunklar yükleniyor çünkü. Ee, sağ üst köşeye bir böyle açlık barı gibi bir şey geldi ama buzul küresi, böyle kar küresi şeklinde geldi. O da buranın açlığı gibi yani. Ee, bu moddaki mantık böyle donmuş bir dünya. Ee, modun ismi zaten The Eternal Frost. Ee, sonsuz don demek. Ee, sonsuza kadar böyle donmuş bir dünya.
Aynı yaşamı burada yaşıyorsunuz gelip. Yani değişik bir mod, güzel bir mod. Ee, buranın açlığı da ayrıyeten bir açlığı var. Yani sağ üstteki açlık işte. O düştükçe, sıfır oldukça aynı şekilde canınız gidiyor. Ee, işte buradaki sular eğer düşerseniz sizi öldürüyor. Lav gibi bildiğiniz buradaki şeyler. Ee, şu ateşler ne işe yarıyor diyeceksiniz. Bu ateşler sizi böyle sürekli yakmaz. Ya çünkü buranın ateşi biraz farklı. Sürekli yakmıyor. Sadece değdikçe yakıyor. Böyle diken gibi bir şey. Ee, bunlar aslında sizin sağlığınız için gerekli bir şey. Bunlar olmazsa yaşayamazsınız. Ateş olmazsa yaşayamazsınız yani. Normalde öbür dünyada ateşten kaçardınız. Burada kaçmayacaksınız artık. Bunlardan arayacaksınız her tarafta. Zaten her tarafta da bolca var. Ee, sağ üstteki şey buna yarıyor. Bunun açlıkları yani. O sıfırlandığında hemen şöyle ateşin yanına geliyorsunuz. Üstünüze gel, üstünüze şey yapmaya gerek yok. Ee, konuşamadım ama. Ee, üstüne gelmenize gerek yok. Evet, şimdi konuşabildim. Ee, ateşin şöyle yanına yavaşça gelirseniz sizi ısıtmaya başlar. Yani o açlık barınızı şöyle hemen sessize alalım telefonu. Hı. Tamamdır. Ee, o açlık barı da dolmaya başlar işte sağ üstteki. Ee, ateşin yanına şöyle gelip kendinizi değdirmeniz lazım biraz şöyle. Ama değmeyin yani hiçbir şekilde üstüne falan oturmayın ateşin öyle gidip kazık gibi. Ee, bakalım şöyle etrafı bir gezelim Game Mode birde. Pek bir bilgim yok şeyde, modda. Ben de ilk defa sizinle keşfediyorum işte. Ee, oyuna bazı itemlar getiriyor, bazı silahlar getiriyor, bazı böyle madenler falan getiriyor. İşte bunları eritip falan bir şeyler yapıyorsunuz. Kazma yapıyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Baya baya güzel şeyler var. Silahları baya etkili. Onu videonun sonunda göstereceğim. Sonuna kadar izleyin. Ee, böyle değişik bir şey var. Permafrost Soil diye bir şey var. Bu da mutlaka bir işe yarıyordur yani. Şöyle bir şey. Gravel'a benzer türden. Ee, hemen şunu da göstermek istiyorum aslında, aslında su olayını. Şöyle bir şey yapsam şuraya. Evet. Şöyle bir göstersem. Hı. Su bana değer değmez çıkarım. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> su ağzıma sıçıyor burada benim. Böyle lav gibi bir şey burada. Ama yani hemen etkisi gidiyor. Aynı ateş, ateşte olduğu gibi hemen gidiyor etkisi. Değişik bir şey olmuş o da.
Yani ben böyle pek detaylı detaylı göstermeyeceğim ama biraz gezip göstereceğim size. Ee, çeşit çeşit dungeonlar var böyle büyük büyük. Onlardan bulmanız gerekiyor. Onların şeyleri, odunlarını falan kıracaksınız. Onlar, onlardan bir stick yapacaksınız o odunlarla. Onların odunu değişik bir şey. Zaten burada var, hemen göstereceğim ben. Ee, şöyle bir dakika. Burada ararsam daha iyi olur. Onun tahtası, heh, burada evet. Snowbark Wood diye bir şey var burada gördüğünüz gibi. Onu şey yapıyorsunuz. Stick oluşturuyorsunuz mesela bundan. Böyle alıyorsunuz bunu. Crafting table'a falan gidiyorsunuz veya böyle E'ye basıp. Bir dakika, hemen şurada göstereceğim. Hı. Game mode sıfır. Bunu böyle koyuyorsunuz. Aa, size böyle Snowbark stick veriyor. İşte eşyalarınızı bundan yapıyorsunuz falan. Bayağı güzel bir şey. Yalnız o dediğim dungeonları bulmanız gerekiyor. Ben biraz gezeceğim, bulamazsam gideceğim öbür tarafa tekrar. Ve biraz silahları göstereceğim ve bitireceğim videoyu. Şöyle Game Mode bire tekrar geçeyim. Hı. Nerede o wood? Tamam, burada. Şunun özel bir yapılışı var mı onu merak ediyorum. Ben de ilk defa sizinle keşfediyorum. Dediğim gibi. Evet, bu sadece şeylerden bulunuyor. Ee, o dediğim dungeonları bulup kıracaksınız yani. Bildiğiniz ev gibi şeyler var, bina gibi şeyler var. Kıracaksınız onları. Ee, ağaçlar, evet. Ağaçlar da var yani. Bildiğiniz ağaçtan odun çıkıyor. Direkt aynı bu şekilde bunları da kırabilirsiniz. Bunu kırıp tahta yapabilirsiniz. Ee, evleri ama bulursanız evlerden direkt tahta çıkıyor. Yani nasıl diyeyim? Daha demin de gösterdim. Evler direkt bundan yapılıyor. Bunu buluyorsunuz evlerden. Ama eğer etrafınızda ağaç çıkarsa böyle, ya dediğim gibi burada her şey var. Yani diğer taraftaki bayağı şey burada da var. Yani işte buranın madeni, bilmem buranın ağacı, her şey burada da var yani, aynısından burada da var. Ama yani buzul dünyasına uyarlanmış bir şekilde işte. Ee, ağacı kesip direkt bundan da yapabilirsiniz dediğim gibi. Dungeon'ları bulup kırabilirsiniz de, direkt size odunları verir. Ee, clay falan var şöyle değişik bir şekilde. Kummuş lan bu. Oha, kum bile var. Yani düşün, bu ne? Bunu ilk defa görüyorum, bir dakika. Bu da buranın kömürü. Oo, gayet güzel. Şöyle bir bakalım. Şu clay'ler şu olması lazım herhalde. Yo, bu da kum. Şu clay. Evet, bu clay bak. Bu sefer bu clay. <laughs> Evet. Buranın clay'i de bu. Ee, bakalım bakalım bakalım. O dungeon'ları bulamazsam gideceğim abi. Neyse. Dungeon bulamazsanız ağaçlardan kesip elde edersiniz.
Glowstone. Evet, buranın glowstone. Bu ne lan? Dungeon Block. Bir dakika, bunu bulduysak. Evet, bulduk. Tamam, bundan bahsediyordum. Eğer bu bloğu gördüyseniz zaten dungeon'ı bulmuşsunuzdur. Çok iyi, şansımı buldum. Evet, gördüğünüz gibi Snowbark Wooden Plank de buradan çıktı. Bundan bahsediyordum. Şunlar da burada var direkt. Ama direkt ağacı kesersiniz. Bununla boşuna uğraşmayın. Bu neymiş lan? Evet, bu da değişik bir şey. Spawnerları buranın... Aa, canavarları da değişik bu arada. Onları da göstereceğim size. Hatta şurada iki dakika gösterelim onları. Hemen şuradan. Ee, bu neymiş değişik. Bunu da buranın, bu da buranın. Hı. Bunlar oyunun orijinal şeyleri de var ama biraz daha değiştirilmiş tabi. Bayağı şey var yalnız. Bunların hepsini göstermeye gerek yok. Tamam. Allah. Oyunun şeyi peaceful galiba. Evet, easy yapalım. Zaten easy yapınca şeyler canlanmaya başladı. Tamam. Ee, çeşit çeşit zırhlar. Cold Steel diye bir şey var bir de burada. Maden var. Buranın diamond'ı gibi bir şey herhalde. Allah. Birden oyun kastı. Evet, bundan snow çıktı. Kar çıktı bildiğiniz. Evet, örümcek. Değişik bir örümcek. Buranın örümceği. Artı sekiz vuruyormuş. Bir dakika, bunu değiştireceğim. Daha güzel vuran bir şey vardı galiba burada. Artı altı vuruyor. Artı yedi, artı sekiz. Ee, bu en iyi vuruyordur herhalde. Ee, bir de şuna bakacağım. Değişik bir silah vardı burada ya. Bu ne işe yarıyor lan? Teleport teleport diyor. Bunu da bakacağım hemen. Neyse, bunları öbür dünyada bakarız ya. Bunlara hiç bulaşıp ulaşmaya... Her neyse, dungeonlar bunlar işte. Beyler. Burası dungeon işte böyle. Evet, biraz değişik bir dünya. <laughs> Çıkalım hemen buradan. Pek hoşlanmadım. Ee, ananı sikeyim lan. Lan sağ tıkladım birden yanlışlıkla şey oldu ya. Ne işe yarıyormuş bu? Oo, bildiğin şimşek çaktırıyor. Torun çekici. Evet, sağ tıklayınca değişik şeyler oluyor burada. Bu ne? Ha, bu da buranın Ender... La değiş çok değişik lan. Her şeyin aynısı burada var. Neyse, gideceğim kendi dünyama. Ananı, portalı kaybettim. Ha, evet, şimdi sıçtık işte değil mi? Şimdi sıçtık yani ha. Portalı kaybettik.
Portal, portal, portal kayboldu. Portal, portal, portal kayboldu. Portal, tal, tal. Bakalım tekrar yapabiliyoruz mu lan portalı? Çok merak ettim onu, bir dakika. Hem ona da bakmış oluruz. Nerede lan? Direkt şuraya Snow Obsidian yazalım. Evet, bunu alalım. Bir de ne gerekiyordu? Heh. Diamond yazarsak çıkar herhalde. Evet, çıktı. Şöyle. Şunu şöyle. Şöyle şöyle. Evet, hadi. Ha gayret. Tamam. Evet, oldu, tamam. Buradan dünyaya direkt gideceğiz. Tamamdır. Gelmiş bulunduk ama tabii başka bir yerine geldik dünyanın. Bizim başladığımız yerine gelemedik. Her neyse. Portalı kaybetmeyi unutmuyorsunuz bu yüzden. Oraya bir spawn point falan bir şeyler yani bir işaretler bir şeyler unutmuyorsunuz yani, yoksa böyle kaybolursunuz. Bildiğiniz Nether gibi orası. Ee, onun dışında şimdi silahları gösterelim. Yemekleri gösterelim. Her şeyini gösterelim. Ya bunları göstermeye gerek yok. Bunlar işte yemek. Bildiğiniz yemek abi. Ee, silahlarını ben çok merak ediyorum. Kendim de hiç bakmadım. Pickaxe'ine falan. Burada kazacağım. Hızına bakacağım. Şöyle. Hı. Zırhları da bu bayağı güzeldir. Eminim ki. Bu zaten ışınlanmaya yarıyordu. Bunu bilmiyorum. Buna bakacağım. Oo tamam, bunları harbi merak ediyorum, bir dakika. Bunlar nasıl zırh lan bunlar? Bunlar değişik zırhlar, bir dakika. Uuu, anasının şeyi lan. Çok şey var, değişik şeyler var burada. Neyse tamam, bakalım. Hepsine teker teker bakalım. Vaktimiz uzun. Biraz uzun bir şey oldu. Olsun. Ice Ball Staff, Ice Rod, e, Thor Hammer diyor. Tam bunu gösterdik. Biraz daha alalım. Çok hoşuma gitti. Evet, bu kar atıyor. Sadece kar atıyor yani. Başka bir şey yapmıyor. Neyse, bu kar atıyor işte. Öğrenmiş olduk. Ananı siz, bu ne lan? Oğlum beni şöyle şeyler korkutmayın. Bu ne ya? Allah aşkına. Bu da buz yaratıyor. Asa gibi bir şey yaratıyor bildiğini. At bunu, tamam.
Bu güzel bir ok. Evet. Şu şöyle teleportlanıyor. Mesela şuraya teleportlanacağım. Tamam. Ne kadar gidiyor lan? Köye kadar gider mi? Dur bakayım. Allah. Evet, yetenek. Şimdi köylülerde biraz şey deneyelim. Aa, bir dakika. Game Mode sıfır. Pickaxe. Oo Allah, çok iyi lan pickaxe. Bu arada bu sağ üstteki şey herhalde sürekli öbür dünyaya gitmemiz gerekiyor. Pickaxe çok güzel abi bu. Harbi bayağı güzel kazıyor. Fena değil yani. Ananızı avradını. <laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kasıyor bir dakika. Bu da patlatıyor bildiğin. Şöyle gidelim. Uy, bu var ya, bu ortalığın anasını sikiyor bu baba. Ortada delir bırakmıyor lan. Uy, çok güzel. Slime kardeş merhaba. Ben de öleceğim. Sakin o yüzden. Allah belanı. Ne kadar şekil duruyorum lan. Neyse, Game Mode bir. Ee, torun çekiciyle biraz şöyle çar... Ananı. Vay, mükemmel çarpılıyorlar. Çok iyi abi, her yeri çarpıyoruz bu şekilde. Biraz daha şöyle bakınalım moda. Ee, küreği de eminim ki hızlıdır zaten. Çapası mapası her şeyi var yani. Bu dünyada bulabileceğiniz her şey orada da var. Ee, şu silahlar da zaten aynı şekil. Zırhını bir giyeyim. Evet. Oha, çok güzel. Çok şekil bir şey bu da. Evet, gerçekten hoşuma gitti. Game Mode bir sıfır al. Yanıyor muyum lan ben? Evet. Geçtiğim her yeri yakıyorum şu anda. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Çok iyi abi. Bak şimdi. Slime'ı bir taktikle öldüreceğim. Şöyle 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 şöyle. Evet. Slime yarrağı yedi.
<laughs> Oranın içinde kaldı, tamam. Çok iyiymiş abi. Zırhı çok beğendim. Bunu özellikle takdir ediyorum yani bunu yapanı. Mükemmel yapmış zırh olayını. Çıkar lan, tamam. Gözüm görmüyor hiçbir şey. Bu speed veriyor, evet, bunu biliyordum zaten yani. Herhalde belliydi böyle bir şey olacağı. Anasından bir koy. Bunu böyle giyip şunları giysek ne olur? Ne oldu lan böyle her şey? Evet, botları bayağı özellikli yani. Daha deminki bot da yakıcıydı şu. Yakıyor böyle her yeri. Evet arkadaşlar, bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de yorum atın. Çok hoşuma gider. Yorumu çok severim ben. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.